Merhaba, Anlatacaklarım Var kanalına hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce destek olmak için abone olabilir, yorum yapabilirsiniz. Gelincikler, Sansargiller familyasından, yaşam alanları Avrupa ve Kuzey Asya'dır. Gelinciklerin boyları yaklaşık 15-20 santimetredir. Genellikle merhametsiz ve saldırgan olan bu hayvanlar ufak yapılıdır. Gelincik hayvanı tavşan ve tavuk gibi kümes hayvanlarını avlar. Özellikle kümeslerde bulunan yumurtaları çalması ile ünlüdür. Gelincikler çok hızlı hareket eden canlılardır. Hareketleri o kadar atik ve akıcıdır ki, gelincin bulunduğu alanı dikkatle gözleyen bir kimse bile gelincin hareket ettiğini güçlükle fark edecektir. Vahşi doğada tilkilerin ömrü oldukça kısa olup, ortalama 3 yıldır. Hayvanat bahçesi veya çeşitli kapalı alanlarda bu sayı 10-12 yıl arasıdır.
Tilkiler tek eşlidir, ömürleri boyunca bir eşleri olur. Aynı zamanda eşleri olmayan diğer dişi tilkiler yavruların bakımı için anne tilkiye yardımcı olur. Tilkiler birbirlerinin seslerini tanıyabilir ve iletişim kurmak için 28 farklı ses kullanırlar. Yemeklerini bitiremediklerinde sonradan yemek için kar veya toprağın altına gömerler. Tilkilerin yollarını bulmalarına yardım eden yüzlerindeki gibi bacaklarında da bıyıklar vardır. Tilkilerin ağaçların alt dallarına tırmanıp burada dinlendikleri bilinmektedir. Mükemmel gece görüşlerinden dolayı gece avlanırlar. Tavşanlar, hayvanlar aleminde en sevimli ve popüler canlılardan biridir. Sevimli ve tatlı halleriyle sofistike tüneller kazabilir, farklı şekilde beslenebilir, büyüyebilir. Çizgi filmler sürekli bizlere tavşanların bir havuç yediğini gösterirdi. Fakat sadece havuç yemezler, marul, salatalık, yonca gibi yeşillikleri de severek yerler. Bu zaman zaman bir şeyler atıştırmak için evcil tavşanınıza havuç veremeyeceğiniz anlamına gelmez, ancak aşırıya kaçmayın. Çünkü havuçlar şeker bakımından yüksektir ve evcil tavşanların %11'de diş çürümesine sebep olur. Tavşanların etrafında yeterince zaman harcarsanız, doğanın en tatlı davranışlar sergileyen canlısına şahit olacağınız için şanslısınız. Bir tavşan mutlu olduğunda zıplar ve havada döner, kediler gibi, kürklerini ve pençelerini yalayarak kendilerini gün boyunca temiz tutarlar. Bu durum, evde tavşan besleyenlerin aradığı bir durumdur. Sahiplerinin diğer evcil hayvanlar gibi çok fazla yıkamasına gerek olmadığı anlamına gelir. Bir tavşandan gizlenmek oldukça zordur. Vizyonları yaklaşık 360 dereceyi kapsıyor, bu da arkalarından, üstlerinden ve yanlarından başlarını çevirmeden gelen tehlikeleri görmelerini sağlıyor. Sadece doğrudan yüzlerinin önünde küçük bir kör noktaya sahiptirler.
Diğer sürüngenler gibi kaplumbağalar da soğukkanlıdır, yani vücut sıcaklıkları sabit değildir. En büyük kaplumbağa deri sırtlı deniz kaplumbağasıdır. Boyu 2 metrenin ağırlığı 900 kilogramın üstünde olabilir. Kaplumbağalar sürüngenler sınıfındadır. Bazı kaplumbağalarda sıcaklık, yumurtanın erkek mi dişi mi olacağını belirler. Daha düşük sıcaklıklarda erkek, yüksek sıcaklıklarda ise dişi yavru dünyaya gelir. Deniz kaplumbağalarının içtikleri tuzlu sudan tuzu ayıran özel bezleri vardır. Kaplumbağaların varlığı 215 milyon yıla dayanmaktadır. Birçok kaplumbağa türü avcı tarafından saldırıya uğradıklarında başlarını kabuklarının içine gizleyebilir. Birçok kaplumbağa türünün nesli tehlike altındadır. Kirpiler yalnızlığı seven hayvanlardır. Kirpiler genellikle hayatları boyunca yalnız gezerler. Sadece çiftleşme dönemlerinde diğer bir kirpi ile bir araya gelmektedirler. Kirpiler, sıcaklıkların 4-5 dereceye kadar düştüğünde kış uykusuna yatmaktadırlar. Kış uykusuna yatan kirpiler, yaklaşık 3 ay kadar uyumaktadırlar. Bir kirpinin vücudunda ortalama 6000'den fazla diken bulunmaktadır. Bu dikenler oldukça sivri ve tehlikelidir. Kirpiler, son derece dayanıklı hayvanlardır. Çeşitli zehirlere karşı olağanüstü bir bağışıklık sistemine sahiptirler. Özellikle yılan zehirlerine karşı dayanıklıdırlar. Kirpiler birçok hayvana göre daha uzun ömre sahiptir. Kirpiler doğdukları andan sadece birkaç dakika sonra dikenlerini çıkarmaya başlarlar. Bu süreç o kadar hızlıdır ki insanlar dikenleri ile birlikte doğduklarını sanmaktadırlar. Sincaplar vücutlarının 10 katı kadar sıçrayabilirler ve tırmanırken kafalarını herhangi bir yönde 180 derece çevirebilirler. Yunanca'da sincap kelimesi gölgenin kuyruğu anlamına gelir. Erkek sincap dişi sincabı 1,6 kilometre öteden hissedebilir. Sincapların çiftleşme mevsimi Şubat-Mayıs ayları arasındadır. 44 günlük gebelik dönemi sonucunda genellikle 2 ile 4 arası yavru dünyaya getirir. Sincapların ön ayakları üzerinde 4 tırnakları vardır. Bunlar son derece keskin olup ve tırmanmalarına yardımcı olurlar. Sincapların arka ayakları üzerinde 5 ayak parmağı vardır. Sincaplar her hafta kendi ağırlıkları kadar yemek yiyebilir. Ortalama 0,6 kilogramdırlar. Sincaplar kendilerini incitmeden 30 metre yüksekten düşebilir. Bunu kuyruklarını bir paraşüt gibi kullanabilmeleri sayesinde başarıyorlar. Ayrıca sincapların ömrü 2 ila 5 yıl arasında değişmektedir. Keçiler mutlu yüzleri tercih ediyor. Bir deneyde araştırmacılar aynı yüzü kullanarak bir kızgın bir mutlu ifade ile fotoğraf çekti.
Keçilerin öfkeli yüzden kaçmaya, mutlu olan yüze yaklaşmaya meyilli oldukları gözlemlendi. Keçiler genellikle dayanıklı hayvanlar. Fakat tek sevmedikleri şey, yağmur. Bu hayvanlar ilk yağmur damlaları düşmeden önce gelen fırtınayı hissettikleri andan itibaren en yakın sığınma yerine koşar. Su birikintileri ve çamurlardan da pek hoşlanmazlar. Bu hayvanlar doğduğunda hali hazırda dişleri vardır. Bu bebek dişleri dökülür ve yetişkinliklerinde 24 öğütücü, 8 kesici diş ile birlikte 32 dişe sahip olur. Keçiler yaklaşık olarak 70-120 cm yükseklikte olabilir. Ağırlıkları 45-75 kilogram olabilir. Keçiler cinsi olgunluğa 4-18 ayda ulaşırlar. Gebelik süresi yaklaşık olarak 150 gündür. Bir doğumda 1-3 oğlak olabilir. Keçilerin ömrü yaklaşık 15 yıldır. Keçilerin yaşı dişlerinden bilinebilir. Bir keçi yaklaşık 1,5 m atlayabilir. Keçiler sığır ve koyunlar gibi ruminant hayvanlardır. Ruminasyon yaparlar. Keçi sürüleri 5, 20, 500 başlık olabilir. Keçiler gelişmiş 4 mideye sahiptir ve bu sayede uzun bir yaşama süresine sahiptir. Bu midelerinin özellikleri sayesinde çok miktarda besin tüketebilir. Keçiler süt sağım makinesi ile sığırlar gibi sağılabilir. En çok bilinen evcil keçi ırkları Ankara keçisi, Cashmere, French Alpine, Nubian, Saanen ve Toggenburg'dur. Keçilerin yaşam alanları çok farklıdır. Dağlar, ovalar ve çöller olabilir. Keçiler çok soğuk olan Antarktika hariç her yerde üreyebilir. Dünyada keçi sayısı yaklaşık 600 milyon, Türkiye'de 6 milyondur. Keçiler otçul hayvanlardır. Yiyecekleri arasında taze yeşil otlar, ağaç yaprakları, makilik ve çalılıklar ve diğer bitkiler olabilir. Dünyada pek çok insan inek sütünden ziyade keçi sütü içer. Keçi pek çok tarihçiye göre ilk evcilleştirilen hayvandır. Keçiler para olmadan önce değerli olması nedeniyle gümüş ile eş ticari değere sahiptiler. Keçiler koyun, inek, domuz ve tavuk hatta köpekten bile yiyecek konusunda daha seçici ve temiz hayvanlardır. Keçiler çok farklı türde bitkiyi yiyebilmelerine rağmen, kirli, bulaşık, zeminde ve yerde olan yiyecekleri yemek istemezler. Keçiler çok titiz tüketicilerdir. Yiyeceklerini araştırırlar ve bunların en iyilerini yerler. Keçiler arka ayakları üzerinde durarak ağaçların yüksek dallarına uzanabilir. Keçilerin az miktarda kahve çekirdeği yedikten sonra çok enerjik olduklarının farkına varıldıktan sonra ilk kez keşif edilmiştir.